12 yaşında basketbolla tanışmış. Edirne Anadolu Lisesi'nde, Trakya Birlik'te, İzmit Büyükşehir Belediyesi'nde basket oynamış. Profesyonel olarak. Sonra Edirne Olim Basketbol takımının kurucu başkanı olmuş. Sonra da Edirnespor Kadın Basketbol takımını kurmuş. Ve 3 yıl içerisinde ikincilikten takımı birinciye çıkarmış. Gerçi şimdiki ismi Edirnespor başında Edirne Belediyesi Edirnespor Kadın Basketbol Takımı. Teşekkür ediyoruz başkanım katkılarınız için. Ve şimdi ne olacak biliyoruz. Geçen yıl Örlük'te kadın basketbol takımlarından Fenerbahçe, Galatasaray bunlar birinci ve ikinci oldular. Bunun gibi daha bir sürü güzide takım, kadın basketbol takımı Edirne'de ağırlanacak. Edirne onları karşılayacak ve o fırsatı bize veren, yılmadan, kimseyi dinlemeden, her şeyi kulağını kapatan, aynen sağır olan filmde görüldüğü gibi arkadaşımız burada davet ediyorum. Murat Boyacıoğlu. Şimdi Murat Boyacıoğlu tabii bu süreçte çok engebeli yollar açtı. Çok olumsuz şeyler onu hep yolundan çevirmeye çalıştı ama o hep inat etti. O iş adamı kimliğiyle başladığı işi bitirdi. Biz de ona bir hediye verelim istedik. Hediye verirken de nasıl bir hediye olsun? Katmerli nazarlık aldık. Yani katmer katmer. O kadar zorluklardan geçti ki ikinci ligden birinciye çıkarttı takımı. Gönlümüz beraberdi ama yardım edemedik. Ben bu yolda büyük mücadelenden dolayı seni kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu hediyeyi de başkanımla beraber sunmak istiyorum.
Başkanım ışıkla bir daha alalım.
Işıkla bir daha alalım.
Evet.
Evet değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın İsmet Başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Burada bu güzel gecede beraber olmamızın tek nedeni Edirne sevdalısı olmamız. Edirne Sanayi İş Adamları Derneği de gönüllülük üzerine kurulmuş bir dernekti. Bu konuyla ilgili bizlere destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Kulübümüzü kurduğumuz ilk sene bölgesel ligden başladık. İkinci lig ve birinci ligde. Geçtiğimiz seneki rakiplerimiz çok kuvvetli ve devleti desteğini almış kulüplerdi. Ama biz küçük de olsa Edirne esnafından, Edirne arkadaşlarımızdan bulduğumuz desteklerle bir yere kadar gelebildik. Doğan Bey çok teşekkür ediyorum. Aytemiz Petrol ve Emel Elektrik kurulduğu günden bugüne kadar yönetim kurulu üyemizdiniz. Ama bizim için en güzel olay bu sene Sayın Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan'ın bizlere kucak açmasıydı. Onların 3 seneden beri bizimle beraber deplasmanlara kadar gelmesi ve bize her zaman destek olması, bu senede milletvekilliği zamanından gelen desteğin Edirne Belediye Başkanı olmasından sonra bize güvenmesinden dolayı biz de kulübümüz olarak Edirne Belediyesi Edirnespor ismini almayı uygun gördük ve bu isteğimizi de Sayın Başkanımıza ilettik. Çok teşekkür ediyoruz, kırmadı. Dediğim gibi Edirne sevdalıları ve Edirne'ye hizmet vermeyi düşünen bütün herkesi de kulübümüze desteği çağırıyoruz. Çünkü bu bizim çocuklarımızın kapalı salonda olmak zorunluluğunu doğuruyor. Çocuklarımızın dışarıda olmaması, kapalı salonda sporla uğraşması ve kötü alışkanlıklardan bir miktarda olsa onları kurtarabilmek adına bir projeyi yapıyoruz. Kulübümüzün de yeni ismi Edirne Belediyesi Edirnespor olmasından dolayı bir kere daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kapağını da alayım.
Şimdi tabii ben mikrofona gelirken Recep Zıpkınkurt uyarıyor beni. Başkanım daha teraviye gideceğiz diyor ama tabii ben teravihinin 10.45'te başladığını bildiğim için hiç şansım yok yani. 10.45'e kadar buradayız. Dost Yunanistan'ın Sayın Başkonsolosu, Sayın EDSIAD Başkanı, ilimizin çok değerli yöneticileri, iş adamları, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın değerli temsilcileri. Tabii Murat çok güzel şeyler söyledi. İsmet Başkan da gerçekten çok doğru ve çok güzel şeyler söyledi. Murat gerçekten bir zoru başardı. Bir söz var, diyor ki, olduğunuz gibi kalarak olmak istediğiniz yere varamazsınız. Murat olduğu gibi kalmayarak olmak istediği yere vardı. Ve 3 yılda çok ciddi bir başarı öyküsüyle bir takım yaratarak, bir ruh yaratarak, bir felsefe yaratarak Sıfırdan başlayan bir ekibi birinci lig gibi çok zor bir noktaya taşıdı. Tabii başarılar kalıcı olduğu sürece taçlandırılır. Şimdi işimiz daha zor. Niye işimiz daha zor diyorum? Çünkü Murat'ın yarattığı takım, o felsefe, o ruh artık tüm Edirne'ye mal oldu. Ve biz Edirne Belediyesi olarak kendilerinin de bize gösterdiği güvenle bana dedi ki başkanım, takımımızın isminin önüne Edirne Belediyesi'ni koymak istiyoruz. Ben de Murat'ı tanıdığım, bildiğim ve kendisine kendimi de teslim edecek kadar güvendiğim için hay hay dedim. Bunun kararını aldık. Bu yıldan itibaren takımımızın ismi artık Edirne Belediyesi Edirnespor Kadın Basketbol Kulübü. Hayırlı uğurlu olsun. Edirne'ye yakışır, Edirneli'ye yakışır çünkü hem tarihin en kadim şehirlerinden biri olan Edirne buna layık, hem de bu mümtaz topraklarda nefes alan tüm Edirneliler buna layık.